Madem ki bu gece ayrılacağız, madem ki son defa sarılacağız, madem ki bu gece ayrılacağız, madem ki son defa sarılacağız, gizle gözyaşını gören olmasın. Nasıl unuturum sevgilim seni? Ölüme götürür hasretin beni. Islak mendilini, yırtık resmini geri al sevgilim, bende kalmasın. Nasıl unuturum sevgilim seni? Ölüme götürür hasretin beni. Islak mendilini, yırtık resmini geri al sevgilim, bende kalmasın. Neyleyim doğacak güneşi artık? Neyleyim olacak sabah artık? Git veda etmeden duyan olmasın. Neyleyim doğacak güneşi artık? Neyleyim olacak sabah artık? Git veda etmeden duyan olmasın. Nasıl unuturum sevgilim seni? Ölüme götürür hasretin beni. Islak mendili, yırtık resmini geri al sevgilim, bende kalmasın.